Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala Hazreti Adem aleyhisselamın yaratılışını ve ondan sonra cereyan eden hadiseleri bize muhtelif ayetlerde anlatır. Bugün Sad suresinin yetmiş birinci ayeti kerimesinden itibaren mevzu ile alakalı birkaç ayet okuyacağız ve onlardan ders çıkarmaya gayret edeceğiz. Mevlamız şöyle buyuruyor. İz gâle rabbuke lil melâiketi inni hâlikun beşeran min dîn. Rabbimiz meleklere diyor ki, ben çamurdan bir insan yaratacağım. فَاِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ ف۪يهِ مِنْ رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. Onu tamamlayıp içine de ruhumdan üfürdüğüm zaman derhal ona secde edin. فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ كُلُّهُمْ اَجْمَعُونَ. Bunun üzerine meleklerin tamamı Hazreti Adem aleyhisselama secde ediyorlar. İlla iblis istekbara ve kâne minel kâfirin. Ama iblis yani şeytan aleyhillâne kibirleniyor ve dolayısıyla secde etmiyor. Neticesinde de küfredenlerden, kafirlerden oluyor. Değerli kardeşlerim, burada melekler şeklen Hazreti Adem'e secde etmiş oluyorlar. Ancak talimat Allah'tan geldiği için, melekler de Allah'ımızın talimatına uydukları için şeklen öyle olsa bile Allah'ın emrini yerine getirmiş oluyorlar. Dolayısıyla bunu böyle anlamak lazım. Şeklen Adem'e secde ediliyor ama emir Allah'tan geldiği için melekler Allahü Teala'nın dediğini yapmış oluyorlar. Şeytan aleyhillâne ise kibrinden dolayı secde etmiyor ve küfredenlerden oluyor. Bunun üzerine Yüce Rabbimiz buyuruyor ki: "Gâle ya iblisu mâ mena'ake en tescude lima halaktu biyedey estekbarte em kunte minel âlin."
Ey iblis, senin secde etmene mani olan nedir? Kibrin mi, gururun mu, yoksa kendini böyle çok yükseklerden, yücelerden mi görüyorsun? Benim talimatıma neden uymadın, niye secde etmedin diye şeytan aleyhillaneye soruyor. Şeytanın cevabı şu: Kâle ene hayrun min halakteni min nârin ve halaktehu min dîn. Diyor ki şeytan, ben ondan daha hayırlıyım. Ben Adem'den daha hayırlıyım. Neden? Çünkü beni ateşten yarattın, onu topraktan yarattın. Ateş topraktan üstündür. Onun için ben kendimden aşağı derecede olan birisine secde etmiyorum diyor. Şimdi değerli kardeşlerim, burada dikkat edilmesi gereken mevzu şu. Şeytan aleyhillâne Allah'ı inkar etmiyor. Allah'ın varlığını, birliğini kabul ediyor. Peki ne yapıyor? Gurur ve kibirinin kurbanı oluyor. Allah'ın talimatına uymuyor. Talimata uymamasının ana sebebi ne? Gurur ve kibir. Şimdi buradan biz bir ders çıkarmamız lazım. O da şu, gurur ve kibir dediğimiz şey manevi bir hastalıktır. Çok kötü bir şeydir. İnsana, Müslümana yakışmayan bir davranıştır. Bir kimsede malı, makamı, serveti, konumu, itibarı, şöhreti dolayısıyla kibir ve gurur varsa o kimse şeyta, şeytanın huyunu, şeytanın ahlakını, şeytanın karakterini taşıyor demektir. O bakımdan Müslümanların bu manevi hastalıktan uzak olmaları lazım. Durumları, konumları, imkanları ne olursa olsun kendilerini yükseklerde görmemeleri gerekir ve kendi dışındaki insanları da hakir görmemeleri gerekir. İnsanlar ırkından, lisanından veya konumundan ötürü dışlanamaz, ayıplanamaz, aşağılanamaz. Cenab-ı Hak nezdinde üstün olan takvaca üstün olandır. İnne ekremeküm indallahi etkâküm. Allah bizim ibadetlerimize göre, kendisine yaptığımız kulluk davranışlarımıza göre bize değer veriyor. Yoksa rengimizin, ırkımızın, lisanımızın, bölgemizin, makamımızın vesaire özelliklerimizin Cenab-ı Hak nezdinde bir değeri yok. O bakımdan Müslümanlar olarak hangi konumda, hangi durumda olursak olalım, kendimizi kibir ve gurura sevk etmeyelim, başkalarını da aşağılamayalım, hor, hakir görmeyelim.
Bunun üzerine bu şeytanın Allah'ın emrine karşı gelmesi neticesinde Cenab-ı Hak onu cezalandırıyor. Kâle fehruc minhâ fe inneke racîm ve inne aleyke la'neti ilâ yevmiddin. Şeytanı Cenab-ı Hak kovuyor ve diyor ki kıyamete kadar ben seni lanetliyorum, benim nezdimde sen lanetlisin. Bizler eûzü billahi mineşşeytanirracim dediğimiz zaman şöyle diyoruz. Ya Rabbi, huzurundan kovulmuş olan şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Çünkü Cenab-ı Hak şeytanı işte bu e, itaatsizliği sebebiyle huzurundan kovdu ve onu lanetledi. Kıyamete kadar da lanetli olduğunu, belalı olduğunu, musibet olduğunu, şerli ve zararlı olduğunu bize açıkça ifade etti. Şimdi şeytanın varlık sebebi şu değerli kardeşlerim. O kıyamet, kıyamete kadar insanları, Müslümanları Allah'ın yolundan, cennete giden yoldan uzaklaştırmak için mücadele edecek. Onun varlık sebebi bu. O buna gayret ediyor, buna çalışıyor. Bizler de şeytanın dediğini yapmamak için mücadele ediyoruz. Bizim derdimiz Allah'ın rızasını gözetmek, Allah'ın cennetine gitmek inşallah. Fakat şeytan bu mücadelesini verirken bir itirafta bulunuyor. Onu da seksen iki ve seksen üçüncü ayetlerde görüyoruz. قَالَ فَبِعِزَّتَكَ لَاُغْوِيَنَّهُمْ اَجْمَعِينَ اِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ. Şeytan Allah'a yemin ederek diyor ki, ben bütün insanları kandıracağım. Yolumdan çıkarmak için gayret edeceğim, mücadele edeceğim. Benim varlık sebebim, işim bu. Ancak benim ihlaslı olan kullara gücümün yetmesi, onları kandırma durumum mümkün değildir diyor. Bütün insanları kandırırım. İlla ibadeke minhumul muhlasin. Onlar içerisinde ihlaslı olan, samimi olan kullara benim gücüm yetmez. Değerli kardeşlerim, bu şeytanın itirafı. İhlas ne demektir? İhlas samimiyet demektir. Eddinu nasihatun buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Din samimiyettir. Bütün ibadetlerde samimiyetin olması lazım. Bir ibadet ki onda samimiyet yok, Cenab-ı Hak nezdinde onun değeri yok. Dolayısıyla samimi olmak, ihlaslı olmak demektir. İhlaslı olan kimseleri de şeytanın kandıramayacağı, şeytanın bizzat kendisi tarafından itiraf edilmektedir. Şimdi bizler değerli kardeşlerim, Kendi konumumuzu, kendi durumumuzu, kendi mükellefiyetimizi, Cenab-ı Hak nezdindeki itibarımızı, değerimizi fark edersek, ihlaslı olursak şeytanın bize gücü yetmez, bizi kandıramaz. O bakımdan zaman zaman şöyle ifadelerimiz oluyor. Bir yanlış yapıyoruz, arkasından şeytan beni kandırdı diyoruz. Halbuki şeytan, siz ihlaslı olursanız ben sizi kandıramam diyor. Bize düşen şu, şeytana kanmamak için kendi gücümüzü, irademizi, aklımızı, inancımızı, itikadımızı, samimiyetimizi ortaya koyacağız, mücadelemizi yapacağız. Ola ki kandırsa bile arkasından tevbe istiğfar edeceğiz. O da Allah'ın emri. Demek ki kardeşlerim, şeytana direnmeden, şeytani zihniyetlere, anlayışlara direnmeden, onlarla mücadele etmeden bir yanlışı yapmak, bir günahı yapmak, arkasından da şeytan beni kandırdı demek doğru bir davranış değil. Yüce Rabbim kitabımız Kur'an-ı Kerim'i, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı öğrenmeyi, anlamayı ve öğrendiklerimizi, anladıklarımızı hayatımıza tatbik etmeyi, kamil imana, salih amellere ve ihlaslı gönüllere sahip olmayı, şeytanın mekrinden kandırmasından uzak kalmayı ve cennetine girmeyi, cemali ile müşerref olmayı, başta Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam olmak üzere sevdiklerimizle cennette buluşmayı Rabbim hepimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun.